Merhaba, bugün sizlerle neredeyse ücretsiz bir text to speech uygulamasından bahsetmek istiyorum. Adı A W S Amazon Polly. Birçoğunuz belki biliyordur, Amazon'un da bir yapay zeka ses servisi var. Ancak diğerlerinden farklı olarak gerçekten neredeyse ücretsize yakın. Şimdi hemen bunu deneyelim ve alternatiflerine de bakalım. Şimdi öncelikle Amazon Polly nedir, ne yapıyor? Amazon'un bir servisi ve Amazon Polly'yi kullanmaya başlayın diyerek hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve burada uzun bir üyelik süreci var. iki F A oluşturmanız gerekebilir. Ben bunları pas geçiyorum ve buraya doğru geliyorum. Şimdi niye bu neredeyse ücretsiz diyorum? Şimdi Amazon Polly ücretli mi? Bir noktaya kadar. Ama buna bir bakalım veya bir elimizde örnek oluşturması açısından karşılaştıralım. Amazon Polly'yi düşünelim ve bir tane de kitap bakalım. Kitap ne olsun? Sapiens kitabının Türkçesi kaç karakter ve ben Polly ile kaç Sapiens kitabını seslendirebilirim diye bir soru sordum. Eğer normal standart voice ile gidersek altı buçuk kitap civarında. Eğer neural voice ile gidersem yaklaşık bir buçuk kitap. Gerçekten uzun bir, e, rakam ve uzun bir ses süresi. Peki diğerleri alternatifleri nasıl? Ucuz ve ücretsiz olduklarını iddia edenlere bakarsak belli bir noktadan sonra üç bin karakterden sonra hayır ben bunu artık ücretliye çeviriyorum dedi. Luvvoice var. O da yaklaşık olarak aylık yirmi bin karaktere kadar izin veriyor. Bunun haricinde T S S M P üç diye bir tane uygulama var. Bu da yaklaşık olarak yine üç bin karakter, biraz daha fazla aylık. Bir de tabii ki bizim Eleven Labs'imiz var. Şimdi Eleven Labs gerçekten ultra kalite ama en pahalılarından bir tanesi. Peki ben niye yapay zeka konusunda, seslendirme konusunda Amazon'a taktım derseniz şöyle bir konu var. Şimdi iki tane seçeneğim var. Neural ve standart diye geçiyor. Neural'de, e, ben bunu İngilizceden Türkçe'ye çekebiliyorum. Ancak generative ve long form'da bu Türkçe seçenekleri yok. Yani seçeneğin sadece neural ve standart olanda. Burada da standart olanda da farklı bir seslendirme, yani Filiz'i seslendirebiliyoruz. Neural adında ise Burcu var. Peki bunlar bana ne verecek? İkisinin sesini karşılaştırabiliriz ama önemli bir özellik var. Burada S S M L adı verilen teknoloji var. Bunu girdiğimde artık H T M L gibi özel komutlarla İngilizcenin arasına Türkçe, Türkçenin arasına İngilizce seslendirme yaptırabiliyorsunuz. Burada info tuşuna tıklıyorsunuz. Speech with S S M L'e tıklıyoruz. Ve burada da Ee, bizim supported S M L taglara gitmemiz gerekiyor. Oraya tıklayalım. Şimdi bir konuşma dilinde eğer farklı bir dili de kullanmak istiyorsam lang ifadesini kullanmam gerekiyor. Neural Voice ve Long Form Voice artı Generative Voice bunu tam olarak destekliyor. Şu demek, ben Türkçe seslendirme yapabilirim, text to speech yapabilirim. Yaparken arasına İngilizce yapıştırabilirim. Bunun hemen örneğine bakalım. Nasılmış? Ben şu kodu alacağım. Amazon Polly'e geleceğim. Buraya Fransızca yerine N U S yazıyorum. Yani İngilizce bir şeyler seslendirmek istiyorum. Burayı da silip hello, düzgün yazalım. Hello, this is a pencil. Çok basit oldu biliyorum ama şimdi hemen listen diyoruz.
Merhaba, benim adım Burcu. Buraya girdiğiniz her metni okuyabilirim. Hello, this is a pencil.
Evet, biraz böyle saçma sapan okudu. Ama bir şekilde okudu. Standarda gelelim. Female'a geldik. Burada deneyelim.
Merhaba, benim adım Burcu. Buraya girdiğiniz her metni okuyabilirim. Hello, this is a pencil.
Biraz saçma sapan gibi okudu. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer tamamen Türkçeden gitmek isterseniz güzel bir alternatif. E, bayağı ilerletebiliyorsunuz. Peki başka neler var dersek buradaki taglara bakarak bir konuşmanın içerisine bir miktar durma, pronounce'larda değişiklik yapma, vurgulama, yavaşlık, hızlılık veya biraz daha e, seslenme veya derinden bir ses çıkartma gibi şeylerin hepsini yaptırabiliyorsunuz. Ancak buradaki Neural Voice'la Generative Voice'lara bunlara dikkat etmeniz lazım. E, burada Neural Voice'da destekliyor Türkçeyi. O yüzden buraya bak bakalım. Örneğin burada hiç desteklemeyen şeyler de var. Not available, speaking softly, yumuşak konuşmayı desteklemiyormuş. Veya control timbre, timbre'ın ne olduğunu bilmiyorum, desteklemiyor. Veya whispering'i, fısıldamayı desteklemiyor. Yani siz fısıldama efekti isterseniz Türkçe'de bunu yapamayacaksınız. Ancak yukarıda full availability olan yerleri yapabilirsiniz. Adding pause diyor. Yani biraz boşluk verme. Nasıl kullanıldığına bakalım. Speak break time. Burada evet üç saniyelik bir e, break ver diyor. Ara ver diyor. Bunu geliyorum buraya. Şu İngilizce konusunu sileyim. Merhaba benim Burcu'dan sonra üç saniye beklemesini istiyorum. Listen diyorum.
Merhaba, benim adım Burcu.
bir, iki, üç ve devam edecek.
Buraya girdiğiniz her metni okuyabilirim.
Evet, demek ki bu çalışıyor. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Peki bunun limiti nedir? üç bin karaktere kadar burada herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. Bir tane üç bin karakterlik yazı yaptım. Geldim. Buraya geliyorum.
Yapıştır diyorum. S S M L'i kapatıyorum. Bir daha yapalım. Sildi. iki bin dokuz yüz seksen iki karakter, üç bin karaktere kadar direkt download yapabilirsiniz. Burada download diyorsunuz ve herhangi bir problem çıkartmıyor. Eğer siz bunu daha böyle yüz bin karakter, iki yüz bin karakter yapmak isterseniz Save to S üç dediğimiz alana taşımanız gerekiyor. Yani Amazon'un kendi S üç bucket dediğimiz alan var. Oraya yüz bin karaktere kadar atabiliyor. Bunu da buradan deneyebilirsiniz. Ya da ben bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz üç bin üç bin buraya yapıştırırsınız. Ondan sonra download dediğiniz anda hemen bilgisayarınıza inecektir. Ee, herhangi bir sorun çıkartmıyor. Yalnız burada yapay zeka devrimi diye mesela seslendirmelere dikkat etmeniz gerekiyor. Yapay zeka devrimi diye okuduğunda yapay zeka diye bir şeyler çıkartıyor veya e, yaptıkları şeylerde e, OpenAI, Nvidia ve Microsoft gibi kelimelerde problem çıkartabiliyor. Bunların sizin Türkçeleriyle switch yapmanız gerekiyor. Hemen listen diyelim.
Yapay zeka devrimi, OpenAI, Nvidia ve Microsoft'un geleceği şekillendiren ortaklığı.
Ben bunu sevmedim. Neural'e geçiyorum. Burcu'ya çekeceğim şimdi. Bakalım nasılmış.
Yapay zeka devrimi, OpenAI, Nvidia ve Microsoft'un geleceği şekillendiren ortaklığı.
Aa, yalnız free'lerde de aynı sorun var. O yüzden yapay zeka devrimi yerine yapay zeka devrimi Microsoft'un Nvidia ile ortaklığı diye yazıyoruz. Listen diyoruz.
Yapay zeka devrimi. Microsoft'un Nvidia ile ortaklığı.
Yapay zeka dedi. Bir A daha atıyoruz.
Yapay zeka devrimi. Microsoft'un Nvidia ile ortaklığı.
Şimdi oldu. Kabul edilebilir cinse kadar geldi. Bunu nerede yapabilirsiniz? Eğer ücretsiz bir şekilde para vermeden bir kitabı, bir metni çevirmek istiyorsanız, geçici bir projeyle uğraşıyorsanız Nvidia Polly sizin işinizi çözer ve uzun bir süre çözer. Hatta baktınız ki proje başarılı oluyor. Ondan sonra Eleven Labs'e geçebilirsiniz. Eleven Labs'te bu yapay zeka devrimi, Microsoft gibi kelimeleri çok düzgün bir şekilde okuduğunu söyleyebilirim. Benim anlatacaklarım bu videoda bu kadardı. Gördüğünüz gibi ücretsiz alternatifler de var, ücretli alternatifler de var. Ancak Amazon A W S Polly bu konuda gerçekten idare ederin üzerinde iyi diyebilirim. Ee, videoları beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.